Şu anda başlayacağın bu sessiz içsel yolculuk, zihninin yüzeyinde sakince salınan düşüncelerin ötesine geçmeye davet ediyor seni. Bilinç dışı, farkında olmadığın ama seni yönlendiren katmandır. Rüyalarında beliren tuhaf sahneler, nedensiz gelen hisler, tekrar eden düşünce döngüleri. Bunların hepsi zihninin bilinç dışı katmanlarından gelen mesajlar olabilir. Bilinç dışı doğrudan konuşmaz. O, imgelerle, çağrışımlarla, anlık sezgilerle kendini gösterir. Ve biz onu gözlemlemeyi öğrendiğimizde yaşamımızdaki bazı düğümler çözülmeye başlar. Bu meditasyon 5 günlük bir keşif serisinin ilk adımı. Her gün zihninde beliren görüntüleri, hisleri, düşünceleri bir deftere yazmanı istiyorum. Çünkü bu yazdıkların 5. gün geldiğinde seninle konuşmaya başlayacak. Onları birlikte inceleyebiliriz. Dilersen senin için bir analiz de yapabiliriz. Şimdi zihninin iç kapılarına doğru ilerlemeye hazır mısın? Rahat bir pozisyonda otur ya da uzan. Gözlerini nazikçe kapat. Burnundan derin bir nefes al ve ağzından yavaşça bırak. Bir kez daha. Burnundan derin bir nefes al ve ağzından yavaşça bırak. Şimdi sadece bu anın içinde ol. Ne geçmiş var, ne gelecek. Sadece şu an. Bedenine nazikçe odaklan. Omuzlarında bir ağırlık var mı? Karnın rahat mı? Çenen gevşek mi? Şimdi zihnine doğru bir adım atmanı istiyorum. Hiç müdahale etmeden, değiştirmeye çalışmadan sadece zihnine odaklan.
Zihninden geçen ilk düşünce ne? Bir görüntü, bir kelime, belki bir anı. Beliren bu düşünceye sadece şahit ol. Onu yargılama, onu durdurma, onu açıklamaya çalışma. Sadece bırak. Bu düşünce ya da görüntü sana bir şey söylüyor olabilir mi? Belki bir duyguyu hatırlatıyor. Belki de tamamen anlamsız gibi görünüyor. Anlamsız gibi görünen şeyler bilinç dışının en güçlü mesajcıları olabilir. Şimdi zihninde yeni bir şey belirdi mi? Onu da fark et. Düşünceleri zincirleme bir şekilde izlemeye başlarsan yavaşla. Sadece tek bir anı yakala. O ilk görüntü, ilk düşünce, ilk his. Onu bir fotoğraf gibi zihninde dondur. Ve şimdi bu görüntüyle, bu düşünceyle birlikte bir soru bırak içeriye. Buradasın, peki bana ne göstermek istiyorsun? Yanıt arama. Sadece soruyu bırak ve sessizliğe kulak ver. Şimdi yavaş yavaş bedenine geri dön. Parmaklarını hafifçe oynat. Derin bir nefes al. Hazır olduğunda gözlerini aç.
Ve sonra bir defter ya da kağıt al. Meditasyon sırasında zihninde beliren görüntüleri, kelimeleri, hisleri, anıları, tümünü ayrıntılı bir şekilde yazmanı istiyorum. Anlamsız gelse bile yaz. Çünkü 5 gün boyunca yazacağım bu içsel notlar bir haritanın parçaları olacak. Ve 5. gün geldiğinde onlarla birlikte sana dair bir analiz yapacağız. Bilinç dışının seninle nasıl konuştuğunu birlikte çözümleyebiliriz. Sen yeter ki gözlemle ve yaz. İçindeki o sessiz sesi dinlemeye devam et.